Bu gibi hastalıklarda kainat eczanesinden kantaron, bakın not alın. Sarı kantaron bir mucizedir. Kesinlikle size sarı kantaronu öneriyorum. İbn Sina'nın Fithül Tıbbından tutun da Tabip İbn Şerif'in Yadigar bir ikisinden Fıkh-ı Sıhhiye, sıhhatin fıkhı konusuna kadar giren bütün eskimez kitaplarda. Ki bunları İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi Botanik Bahçe kurduk. Orada bunları yayınlattık. Halkımızla İstanbul içinde orada çekim de yaptık sizin ekibinizle, biliyorsunuz. Orayı tanıttık. Ben Murat Aydın Bey'e teşekkür ediyorum böyle güzel eserler kazandırdığı için. İşte orada sarı kantoronu, kimyonu, anasonu ve bilhassa, bakın bilhassa çok önemli, buradan söylemek istiyorum, karanfil. Bu dördünü birleştirerek veya ayrı ayrı içmeniz halinde daha birinci gün yirmi yıl uyuyamayanların uyuduğunu gördük bakın.
Allah Allah.
Bakın uyuyamayanların uyuduğunu gördük.
Nasıl bunları birleştirip ha,
Peki hocam dozajı da önemli.
Dozajı tabii önemli. Mesela bir iki yüz gram, yani bununla ilgili zaten dünyada ilk defa
Yani yanlış bir şey
hazır şeyi
e, Saint John's Wort diye dünyada olan ürünü niye dışarıdan getirelim? Bu ülkenin istihdamıyla bu ülkede üretilen kantaronları topladık, radyestezik metottan geçirdik. Türk insanının elinde ilk defa tablet halinde hı hı. ve kanuni ruhsatlı olarak koyduk ama bulamayanlar ne yapacaklar? Yapacakları, bakın, yarım kilo suyun içine on gram sarı kantaron, beş grama yakın kimyon, ama bu kimyon kara kimyon, yani kişniş. Beşer gram bundan koyarak içine biraz da biraz da papatya. Bunu koyun, demleyin. Beş dakika demlensin bunlar. Sabah ve akşam birer bardak için. Üçüncü gün hayatınıza bakın bakalım neler oluyor. İnanın.
Peki hocam e, bu hastalığın e, hastalığa iyi gelen, şifa veren taş hangisi?
Evet. Şimdi ikinci olarak da ne dedik? Sadece bitkiyle olmuyor bu iş. Hı hı. Taş. Şimdi problem neremizde? Buramızda değil mi? Hı hı. Buramızın rengi nedir? Renk terapileri içinde buradan yine bilimsel bir yaklaşım yapalım. Ekranda bizi yakalamaya çalışsın burada. Renk dünyasında bakın, bedenimiz taştan ve sudan oluşmuş. Gök kuşağındaki renkler nedir? Yedi renktir. Önüne duruyorsunuz bakın burada. Gördünüz değil mi? Mor, lacivert değil mi? Mavi, kalbiniz yeşil, mideniz sarı, turuncu, kırmızıyla boyadı. Burada gördüğünüz gibi. Hı hı. Demek ki bu bir bilim. Çok önemli bir bilimdir renk bilimi. Kainat rengarenk tesadüf değil. İşte ne yapacağız? Mor bir taş bulacağız. İşte mor taşımızı hemen Çağla'nın buluyor, hangisi?
Hocam.
Amatist. Demek ki beynimizin rengi amatistmiş.
Bir sıkıntınız varsa, bir probleminiz varsa evinizdeki bu amatisti evinizde daima bulundurun. İkincisi bir kolye olarak yine aynı şekilde mutlaka bulundurun. Ayla Hanım herhalde e, tak, seninki şey değil mi?
Sizin taktığınız taş ne taşı?
Amatistini takmış, amatisttir.
Amatist taşı mı?
İşte ben kendi taşlarım turkuaz ve şey. Şimdi biraz takmadım gördüğünüz gibi. Kalbin yeşildir rengi yukarıda ve mordur. Bu iki renk sizin için kurtarıcı bir renktir. Mor renklerle moraliniz düzelsin. Mora bak, moralin düzelsin. Allah da mora boyamış bakın. Bu çok önemlidir.
Evet.
İşte stresin, sıkıntının, tamam mı? Böyle ee, uykusuzluğun, yatak odanızda şöyle bir amatisti bulundurun. Hayatınız değişecektir. Tabidir bunlar. Bunlar da yine çok çok önemli. Orijinal olarak da yine burada. Artı kristal olarak da şöyle keskin halde bunu odanızda bulundurun. Size doğru dönsün. Bunun ucundan gelen enerjiyle bakın nasıl sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayatınız olacak. Şimdi birileri diyebilir ki acaba efendim hiçbir yan etkisi yok ki, deneyin yani.
Yani.
Güzel de bir süs.
En azından.